Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben iyiyim. Şimdi bugün ne yapacağım arkadaşlar? Bugün e, tohumlarımı ayıracağım. Tohumlarımı güzelce böyle ayıracağım, tabaklarıma koyacağım. Neyin nereye ekeceğim onları ayarlayacağım. Sizinle de paylaşmak istedim. Ama önce size başıma gelenleri anlatmak istiyorum arkadaşlar. Ben papatyayı beklerken patpatçı son dakika gola attı bana. Arada abla gelemiyorum kusura bakmayın çok yoğunum diye. Şöyle bir kızım çeker misin canım şuraya?
Hemen anneciğim.
Şöyle kendimiz artık eşim Allah razı olsun. Adam kendi aldı küreye, kendi bellemeye başladı. Adam gelmeyince ne yapsın, kendi kendine uğraşıyor işte.
Evet.
Bayağı yaptı ama maşallah. Beklemiyordum bu kadar yapacağını da iyi yaptı yani.
Gerçekten aynen öyle anneciğim.
Çok güzel yaptı yani. Şöyle bir çek kızım böyle.
Bakın arkadaşlar.
Şöyle hatta
Şöyle daha devam ediyor canlar zaten babam.
daha devam ediyor.
Bakın.
Ben bize söz verdi gelirim dedi. Ondan sonra son dakikada hani abla gelemiyorum kusura bakmayın yoğunum dedi. Başka birini çağırdık, o da çamurdur ben yapamam dedi. Bekleyin hava açılsın diye. Onda artık bizim de öyle çok uzun uzun bekleyecek şeyimiz olmadığı için eşim kendi çabalarıyla yapmaya çalışıyor işte. Ama güzel oluyor ya.
Evet ama güzel oluyor.
Eline sağlık, çok güzel yapıyor. Adam becerdi vallahi. Becermez dedim ama becerdi ya.
<laughs> Ama şey bir de ya hava yağmurlu falan olduğu için toprak biraz çamurlu, o yüzden zor oluyor.
Yani. <laughs> Ya çamur çamur. Evet zor oluyor. Çünkü gelen adam da zaten söyledi. Hani çamur diye ben yapamam yani bekleyin kurusun diye. Ama gerçekten de yapıyor.
Evet.
Ben de arkadaşlar bu arada evet yaklaşık kızım.
Yakınlaştırayım mı anneciğim?
Bu arada ben de tohumlarımı İstanbul'dan getirmiştim. Geçen yıl buradan ayırdım, tohumlarım da var hepsini.
Hı hı.
Onları ayarlayacağım. Şöyle fasulyelerimi işte ekeceğim. Şunu komşum verdi. Şunları da kendi fasulyelerimi ayarlayacağım.
Hı hı.
Şöyle bal kabaklarım var. Kavun var. Yemeklik kabak tohumum var şöyle. Onlardan ekeceğim. Yine şöyle fasulyem var. Ayrı ayrı tohumlar hep ayrı. Güzelce böyle salatalık tohumlarım var. Onları hepsi böyle ayıracağım. Bakayım daha nelerim var. Sizinle paylaşacağım.
<laughs>
Yine bunlar da kabak tohumları. Şöyle güzel bal kabağı tohumu. Aman bayağı da tohumum varmış ya. Karalahana tohumu. Ama komşum fide verecek. Bu tohumu ekmeyeceğim.
Hmm.
Bende fide var dedi. Veririm dedi. Ondan sonra bayağı tohumum var ya. Bamya tohumum var. Şöyle. Bamya, bamyemi de ekeceğim. Bamya tohumum da var.
Bunları çok güzel paketlemişsin anneciğim.
Evet onları geçen yıl böyle hep böyle küçük küçük böyle paketledim güzelce. Şöyle.
Bakacağım işte şimdi. Onların içinde mısırım var. Şöyle mısır ekeceğim tabii ki, mısır olmazsa olmazı.
<laughs> Yazın akşamları vazgeçilmezimiz.
Öyle. Evet, onlar çok güzel közde pişiriyorum çünkü onları. Şöyle süt mısırlarım da var. Küçük tohumluk bunlar. Şunlardan zaten bunlar fide. Evet. Yine böyle hep ayrı ayrı. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi bunlar hepsi tohum. Anlayacağınız. Yani biraz da ne almışım biliyor musun kızım?
Ne anneciğim?
Burada bu yıl şey deneyeceğim. Nohut. Biraz aldım, getirdim. Deneyeceğim. Bakayım oluyor mu olmuyor mu? Deneyeceğim.
Hı hı.
Şöyle başka bu da fasulye. Bunlar tohumlarım işte. Hepsi böyle güzel güzel almışım. Şunu da aldım. Bunu da bu yıl deneyeceğim. Ay şey değil, şöyle.
Yaklaştıralım.
Deneyeceğim. Bunlar denemelik yani.
Hı, oluyor mu olmuyor mu diye.
Oluyor mu olmuyor mu ama bakalım olur mu olmaz mı artık. Bir şekilde bir sürü tohumum var <laughs> arkadaşlar. Bunları ayıracağım tek tek. Ekecek yerlere ekeceğim. Ama önce bu akşam gübre gelecek. Gübreyi atacağız üstüne.
Evet.
Ondan sonra ekerim. Ama biraz işte toprak havalanması lazım. Çok çamur yani.
Çok fazla aynı.
Aşırı çamur yani. Ben de ne yaparım bugün ben de olmasa şeylerimi toplarım. E, yapraklarımı toplayayım. Kışlıklı yapraklarımı.
Evet.
Onları şişelere doldururum. Aradan çıkmış olur en azından.
Onları da arkadaşlara çeker gösteririz zaten.
Onları da çekeriz tabii canım.
Değil mi anneciğim?
Onları da bir video yapıp çekerim yani. Ee, onları da yapacağım. Kızım bu fasulyelerim şeymiş.
Hı hı.
E, bunun cinsi fa- farklıymış. Bunu Eminönü'nden aldım. Kuru fasulye yapacağım bunu.
Kuru fasulyelik yani.
Kuru fasulyelik yani.
Hmm.
Onu deneyeceğim yani. Şimdi burası, ben Adanalıyım. Burası Karadeniz bölgesi. Burada ne yetişir bilemiyorum. Az az deneyeceğim, bakacağım. Ne oluyorsa önümüzdeki yıllarda onlardan ekeceğim artık yani. Çünkü bizim oralar sıcak olduğu için her şey ektim mi oluyor. Burada soğuk olduğu için çok olmuyormuş yani fazla bir şeyler yani. O yüzden deneyeceğim yani.
Aynen. E, yağmurlu olduğu için arkadaşlar daha çok yağmuru seven sebzeler, meyveler herhalde burada çok fazla oluyor.
Evet yani soğuğu seven sebzeler falan ekiyorlar işte burada. Çünkü bizim oralar sıcak olduğu için, çünkü biz çok buranın şeyini bilmiyoruz yani arkadaşlar. Ben de buralı değilim normalde. Adanalıyım.
Aynen.
<laughs> Adana'ya selam olsun yani.
Adana'ya selam olsun diyelim.
Ben Adanalıyım. Ha diyeceksiniz ki Karadeniz'i nereden buldunuz?
Aynen.
<laughs> Benim ablam abim buradan ev yaptırdığı için biz de onların peşine takıldık, buralara geldik işte yani.
Onu da anlat. Evet arkadaşlar, bir de İstanbul'a yakın ya. Gidip gelmesi kolay oluyor.
Yakın bir de mesafesi yakın. Benim çocuklarım hepsi İstanbul'da olduğu için gidip gelmesi de basit, kolay. E, biz de alıştık yani, seviyoruz burayı da biraz.
Evet.
O şekil işte arkadaşlar. Hani
Şehrin yoğunluğundan kaçıyoruz arada bir.
evet, geliyoruz, kafa dinliyoruz. Güzel geliyor, bize de güzel geliyor yani. Bir de biz şehirden artık kaçıyoruz yani. <laughs> Şöyle kızım.
Gerçekten öyle.
Baş şöyle ayrı ayrı ekeceğim ya, o yüzden ayrı ayrı tabaklara katıyorum ki karışmasın.
İnşallah olur anneciğim ya.
Şöyle inşallah ekeceğim, bakayım güzel olursa yine tabii sizinle o zaman da paylaşacağım yani.
Evet arkadaşlar, yani Karadeniz tarafında yaşayanlar da biz söyleyince ekmek isteyenler ekebilir.
<laughs> Yani yani. Ya onlar zaten biliyor kızım burada ne olduğunu falan. İyi biliyorlar.
Aynen doğru ama anneciğim.
Yani. Şimdi canlarım çok burada var. Yani inan ki tabağa koysam herhalde masa yetmeyecek gibi. Şöyle poşet.
Yani kıştan da çok hazırlık yaptı zaten.
Evet evet. Bir de ben şey, aha, şunu da dökeyim şuraya. Tohumlarımı ayırıyorum ki kafam karışmasın. Unutmayın. Nohutlarımı da deneyeceğim burada. Bakayım olur mu olmaz mı diye.
Bakliyatımız çok oldu anneciğim.
Evet. Şöyle. Başka nelerim var bilmiyorum. Bu maydanoz kekik miydi bu?
Hı hı.
Tam bilmiyorum ama almışım.
<laughs>
Eminönü'nde ne buldum aldım ya. Kızım o yüzden kafamda tutamadım.
Aynen.
Şimdi ekince artık ne çıkar bilmiyorum şansıma.
Aynen.
Babanın içi yanıyor. Ha biraz su içiyor.
Aynen ama o da çok yoruldu gerçekten arkadaşlar.
<laughs> Çok yoruldu ama zor iş. Vallahi çok zor iş arkadaşlar.
Çünkü toprak çamur gibi olmuş artık. Çok ağır.
Canlar işte böyle uğraşıyoruz ya. Yapacak bir şey yok yani. Gördüğünüz gibi.
Yani masamızı gösterelim anneciğim bir.
Evet göster kızım.
Bakın arkadaşlar şöyle.
Şöyle. Daha poşetlerimde çok var ama. Onlar hep e, yani yer yok diye şey yapmadım. Ekeceğim şöyle.
Evet.
Hazırlıyorum şimdi. Böyle hazırladım işte kızım onları güzelce ekeceğim.
Bunlar da kenarda dursun. Gübreden sonra artık.
Artık yaparız yani. Ama şansımıza bu yıl çok yağmur, çamur işte ne bileyim ki.
Geçen sene bu zamanlar böyle değildi.
Evet geçen yıl bu zamanlar buralar çok güzeldi ya. Ciddi anlamda bu yıl çok kötü yani.
Ama şu an işte biraz şey arkadaşlar.
Öyle canlarım işte ne, siz ne yapıyorsunuz, nasıl gidiyor? Bizde böyle bir koşuşturma var işte yapıyoruz. Hoşumuza da gidiyor.
Aynen.
Eşim de ben de seviyoruz yani bahçeyle uğraşmayı. Eşim benden de daha çok böyle azimli seviyor yani.
Evet, o daha çok seviyor gerçekten.
O daha çok seviyor, uğraşıyor. Öyle işte canlarım. Daha da bilmiyorum yani nasıl yapacağız, ne edeceğiz. Aşama aşama hep birlikte göreceğiz yani.
Aynen arkadaşlar. Şu an siz bunların böyle halini görüyorsunuz.
Evet.
İnşallah toprağa ekildikten sonra da.
Büyüm, top, tabii büyümüş halini de görürseniz o zaman daha buralar güzel oluyor. Cıvıl cıvıl böyle. İnşallah tabii e, sülükler zarar vermese Hepsini güzelce yapacağım yani.
Evet. Sürükler sıkıntı.
Öyle işte canlarım ya. Kızım bunlar böyle dursun. Tamam mı canım? Ben şimdi biraz böyle şu an zaten bir iş yapamıyorum. En iyisi biraz şöyle arkadaşlarımla bahçemi gezeyim.
Aynen.
Şöyle baban zaten oraları belliyor. O şey gübre de gelince yarın artık akşam getireceğim demiş adam da. Atarız üstüne bakarız. Ya şöyle biraz gezelim ya ama.
Gezelim anneciğim hadi.
Yapacak bir şey yok. Ben daraldıkça buraya gelince kendime atıyorum.
<laughs>
En sevdiğim köşem çamlarım. Oraya gidelim.
Çamlar aynen, çamlara doğru gidelim anneciğim.
Çok seviyorum çamlarımı çünkü. O tarafa doğru gidelim. Öyle işte. Bak bu çiçeklerim de güzelleşiyor gittikçe ya. Yani şunu da baban atacak da onu da çöp atılacak yani.
Evet, onlar da çöpler arkadaşlar.
Şöyle canlar, bu çam köşesini çok seviyorum. Çamları çünkü çok sevdiğim için.
Arkadaşlar çok güzel duruyor gerçekten.
Çok güzel oldular maşallah. Şöyle. Güllerim de hep döktü ya kızım.
Evet ama onlar yine çıkar anneciğim ya.
Güllerim hep döktü ya. Aslında böyle tomurcuklarını atsam böyle güzel güzel yine çıkardı da zamanım yoktu ya.
Yine çıkarlar anne ya.
İnşallah kızım yani. Vallahi böyle çok şöyle koparınca tekrar çıkıyormuş yani. Şunlar.
Bu da bir püf nokta olsun.
Aha, aynen böyle tomurcuğu döktükten sonra koparıp atınca tekrar gül veriyormuş şöyle bak.
Bakın arkadaşlar.
Hiç unuttum söylemeyi arkadaşlara. Şunları böyle koparıp atınca tekrar yerinde güller çıkıyormuş yani. Yani faydası oluyormuş elimde.
Hmm. <laughs> Bütün yapraklarını döktün.
Aynen. Zaten şey olmuş. Böyle işte arkadaşlar ya uğraşıyoruz. Buradan çeksene kızım bak çok güzel görünüyor ya.
Bakın arkadaşlar şöyle.
Baban ama çok uğraştı ya.
Çok uğraştı ve arkadaşlar tek başına yaptı.
Evet evet.
Bizim zaten gücümüz yetmez.
Yani sağ olsun.
Bak, babamdır.
Yaparım dedi de inanmadım yapacağını da yaptı adam ya maşallah. Çalışkan adam.
İşte.
Kimin kocası bu diyorlar.
<laughs> Aynen.
<laughs> Yani
Kimin kocası bu gerçekten?
şey artık diyecek bir şey yok bilmiyorum. Adama itimat ediyorum biraz gaz veriyorum çalışsın diye.
Biraz daha aynen. Biraz gazla çalışıyor işte babam da.
Biraz gaz verince adam kalkıp çalışıyor.
<laughs>
<laughs> Yapacak bir şey yok. Canlarım benim. Sizi çok seviyorum. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim abone olduğunuz için, beğeni atıp yorum yazdığınız için. Videolarımın devamını istiyorsanız yorumlarınızı, beğenilerinizi, aboneliklerinizi bekliyorum. Ee, sizi seviyorum. Benimle kalın. Bu yola birlikte devam edelim. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim.
Evet.
Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.